Olmuş.
Evet, yani TÜPRAŞ tarafında yine beklentiler sapıldı. Yani geçen çeyrekte yaklaşık beklentilerin, analiz beklentilerinin iki katı geldi. Bu çeyrekte de hemen hemen yaklaşık analiz beklentilerinin iki katı geldi. Zaten TÜPRAŞ'ın nasıl söyleyeyim, coverage'ı zor şirketlerden bir tanesi ve beklentileri açıkçası tutturmakta çok zor şirketlerden bir tanesi. Ama burada şirketin rafineri marjlarındaki yüksek seyrini devam ettirmesi aslında şirket finansallarını destekledi diyebiliriz. Zaten şirket finansallarını açıkladıktan sonra da yukarı yönlü seyri görüyoruz hisse senedi üzerinde. O yüzden güçlü beklentiler de hisse senedi üzerinde devam ediyor. Bizim de hisse önerileri listemizde olan bir şirket ve biz de TÜPRAŞ'ı uzun vadede beğenmeye devam ediyoruz. Petrol fiyatlarında da şu an için bir artış var. Zaten jeopolitik gerginliklerin olduğu bir noktada ve Rusya tarafındaki belirsizliği biliyoruz ama OPEC tarafında da, OPEC Plus tarafında da bir kafa karışıklığı var. Hala üretim arzında bir azalma meydana geliyor ve arz talep sıkıntısından kaynaklı olarak da enerji fiyatları yükselmeye devam ediyor. Yani buradaki petrol fiyatlarının da yükselmeye devam etmesi de şu an için açıkçası hisse senedi üzerine olumlu katkı sağlıyor. Ama dediğim gibi yani hisse önerileri listemizde olan bir şirket ve rafineri marjlarındaki yüksek seyrin devam etmesiyle birlikte şirketi beğenmeye devam ediyoruz diyebilirim.
Peki.